Arkadaşlar video bitti. Görüyorsunuz. Sözümü tuttum. Bir tane videomda size demiştim. Bu oyunu bitireceğim. Bakın arkadaşlar bir de. Kovan girişi kapalı artık. Kapı telefonumuzu. Ha, espri. Anne. Dağınık saç bir ayıya ne dedik? Bir frisbee.
Frisbee, ha. Bir ayı frisbee demek.
Frisbee.
Bir ayı.
Ha, kraliçe. Kraliçeyle konuşuyor. Aa, bu şey. Krallığı kurtardığınız için teşekkürler. Sizin için harika. Bu iyi eğlenceler. Arkadaşlar bu şey neydi, hem kraliçe var ya, bu şey kovanda biz şeyin emriyle ve bu Moray'ın emriyle, yani Moray bizim kardeşimiz. Moray'a birazcık üzüldüm çünkü Moray bizim kardeşimiz, mecbur oyunu bitirmek için onunla savaşmak zorunda kaldım. Moray'ı ona emir verdi yani arkadaşlar. Sonra da orası patladığı için buraya ışınlandılar bir anda. Sonra da barıştık. Gidiyoruz. Selamun aleyküm. Kapitalist ne diyor? Taşlar. Bu da hala müşteriyle ilgili konuşuyor. Bedavaya dedim çünkü. Ne güzel bir dükkan. Ama bak. Aa, penguen var. Şimdi bunların hepsini okuyamam ben. Buradaki timsahları da okuyayım, videoyu bitireceğim. Burasının havası çölden daha soğuk. Tabii. Allah'ım. Çöl sıcaktır. İlk defa bir nehre gidiyorum. Çok garip bir his. Timsah ya kral. Timsahlar kraldır. Bir şey değil mi? Herkes farklı bir şey demiyor. Kusmak istiyor. Bir tane daha birisi vardı. Nerede o? Bir tane bebeği. Anne bir de şey, bu bebek de bu bebeği söyleyince zaktuk diyor. Partideyiz. Bu da hala zaktuk diyor ya.
Şunu yaptık. Ha, şuradaki timsahla da konuşayım, videoyu bitireceğim. Şelale etkileyici. Hayatımda hiç görmemiştim. Timsahtan boyum küçük lan benim. Bilgim. Çok güzel ya. Arkadaşlar, video burada bitti. Görüşürüz. Bye.